Herkese merhaba, ben Volkan Yetilmezer. Bu videomuzda oyuncular ve kediler için özel olarak tasarlanmış MSI CH130 oyuncu koltuğunu inceleyeceğiz. Bu arada beni desteklemek için kanalıma abone olmayı, eğer ürünle alakalı bir sorunuz varsa da. Öncelikle CH130 serisinin 3 farklı modeli olduğunu söyleyebilirim. 3 modelde aynı görünse de kullandığı kumaş bakımından farklılıklar var. Bu yüzden fiyatları da farklı. Benim inceleyeceğim ortadaki Repeltek Fabric olan, kumaşı en fonksiyonu olan da bu. Videonun başında kediler için özel tasarlandığını söylemiştim. Şöyle ki çizemeyecekleri ve tırmalama tahtası olarak kullanamayacakları kadife benzeri bir kumaştan imal edilmiş. Eski kullandığım koltuk deri olduğundan ve üzerinde gözenekler olduğundan ara ara kedimin koltuğa dadandığını gördüm ama bu koltukta böyle bir sıkıntı yaşamadım. Bununla beraber su geçirmez olduğundan olur da kokulu bir içecek dökerseniz iç sünger kısmına sıvı geçmeyecek ve ömür boyu koku ile uğraşmayacaksınız. Kadifeye benzer bir kumaş olduğunu söylemiştim. Özellikle kumaşın yönüne göre sürekli renk değiştirdiğini de ekleyeyim. Burada hoşuma gitmeyen tek kısım sanki koltuk aşırı kirlenmeden dolayı bazı kısımları kararmış gibi görünüyor. Ama aslında kumaşın taranma yönünden kaynaklandığını söylemek gerek. Benim gibi kıl birisiniz bu sürekli gözünüze maalesef çarpıyor. Genel tasarım itibariyle oldukça sade. Yarış koltuklarını örnek alarak tasarlamışlar. Bel ve boyun yastıkları da paket içerisinde size sunulan aksesuarlar. 150 kiloya kadar taşıma kapasitesi var. Bu koltuğu tam olarak oyuncu koltuğu olarak sınıflandırmayacağım. Çünkü insanlar oyuncu koltuğu deyince hep bir yanar döner ışıklar bekliyor. Ama bu koltukta öyle bir şey yok. Bu koltuğu rahat etmek isteyen herkesin kullanabileceği bir koltuk olarak sınıflandıracağım. Koltuğun genel ölçülerini de bu şekilde görmek mümkün. Koltuk üzerinde 3 tane MSI logosu var. Bunlardan biri bel yastığında, diğeri ön kısımda baş hizasında, üçüncüsü ise arka kısımda baş hizasında. Arka sol kısımda ayrıca MAG logosunu görebilirsiniz. Kumaş kısmı sanki çıkarılacakmış gibi fermuarla yapılmış ama muhtemelen normal birinin çıkaramayacağı bir şekilde yaptıkları için fermuar ortalıkta yok. Sevdiğim tasarım detaylarından biri de sağ ve sol kısımda bağlantı kısımlara denk gelen plastik kapak. Böylece temiz bir tasarım elde edilmiş. Baş kısımda sağda ve solda hem tasarım öğesi olarak hem de aksesuar alanlar için iki yuva yer alıyor. Alelade bir yuva yapmak yerine oldukça dikkat çekici bir tasarım yapılmış. Şu an kullandığım sözde oyuncu koltuğunun hem ayakları hem de vida yerleri sürekli gıcırdıyor ve bu beni özellikle çekim yaparken çok rahatsız ediyor. Tekerler sıkışıyor, hareket zorunluluğu çekiyor vesaire vesaire. Kaliteli oyuncu koltuklarında ise bu tip sorunları yaşamıyorsunuz. Özellikle tekerler kaymak gibi hareket ediyor. Eğer ki benim gibi bel fıtığına sahipseniz bel desteğinin önemini daha iyi anlayabilirsiniz. Özellikle uzun oturuşlarda destek yoksa bir saatin sonunda ağrılarınız başlıyor. Bel desteğini arka kısımdan geçirip yerine yerleştirdikten sonra kullanıma başlayabiliyorsunuz. Kayışlar olmasa ve seyyar olsa daha mı güzel olurmuş bilemedim ama bildiğim bir şey varsa o bel desteği insana o kadar iyi geliyor ki anlatamam.
Fizik tedaviciler genelde yarım saat çalışma 10 dakika mola yapın derler ama hiçbirimiz bunu yapmıyoruz tabii ki. Uzun oturuşları rahat hale getirmekse işte bu tip aksesuarlara düşüyor. Kafa yastığı işin biraz konfor ağırlıklı ürünü. Yani kolay kolay başımızı geriye yaslayarak çalışmıyoruz sonuçta. Daha çok dinlenme sırasında baş yaslanıyor. Baş yastığı üst kısmı sanki bir kolye takıyormuş gibi klipse takılıyor ama bir şey diyeyim, ensenize yastığı yerleştirdiğiniz an insan artık çalışmak istemiyor. Orada öylece dinlenmek istiyorsunuz. Ergonomik kısmına gelecek olursak sağ tarafta dört yönlü bir kulp var. İçe ve dışa çekerek yay mekanizmasını kontrol edebiliyorsunuz. Eğer ki sallanan sandalye gibi kullanmak veya geriye yaslandığınızda hafifçe yaylanma yapmak istiyorsanız bunu açabilirsiniz. Ben yaylanma işini pek sevmiyorum. Bu yüzden ya kilitli olarak kullanıyorum ya da koltuğun alt kısmında yer alan büyük ayar vidasını sonuna kadar sıkarak hiçbir koşulda yaylanmamasını sağlıyorum. Kol kısımlarını yanda bulunan kilitleme sistemi sayesinde 7 santim yukarı veya aşağı hareket ettirebiliyorsunuz. Böylece vücudunuza göre kollukları rahatlıkla ayarlamak mümkün oluyor. Kilit kısmı son derece sağlam, tepinseniz de kilidinden kurtulmadan her yükseklikte kullanabiliyorsunuz. Kolluklar ileri geri de hareket edebiliyor. Çok sıkı yerine oturmaması veya bir kilit mekanizması olmaması, koltuktan kalkarken eğer buradan güç alıyorsanız biraz dikkat etmeniz gerektiriyor. Eğer ortalardan güç alıyorsanız aniden kol ileri gidebiliyor. Bu tip tasarımı kullanan tüm koltuklar için geçerli, bunu da söylemekte fayda var. Sağdaki kolun diğer işlevi ise tahmin ettiğiniz gibi yükseklik ayarı. 8 santim yukarı veya aşağı hareket etmek mümkün. Küçüklüğümden beri bu tip koltuklarda yukarı aşağı oynamayı çok sevmişimdir. En yüksek konumu aldığımda sanki 1.50 boyum varmış gibi sadece parmak uçlarım yere basıyor ama aslında boyum 1.80. Son ayar kısmı ise el freni gibi kendinize çektiğiniz kol kısmı. Bu kol sırtı öne veya arkaya doğru 150 derece yatırmanızı sağlıyor. Ama eğer isterseniz MSI MAG CH130'u keyifli bir yatağa çevirip mışıl mışıl da uyuyabilirsiniz. Tek eksik baba koltuklarındaki gibi alttan çıkan ayak desteği. Ben biraz kestireyim. İsmi oyuncu koltuğu olsa da aslında her sektörden insanın rahat etmek için kullanması gereken koltuk tipleri bunlar. Uzun saatler çalışıyorsanız ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Özellikle kedi köpek sahibiyseniz ve koltuğun başına bir iş gelsin istemiyorsanız MSI MAG CH130 Repeltek Fabric koltuk tam size göre olacaktır. Bu arada açıklama kısmında 3 modelinde satış linkini bulabilirsiniz.
Bu videomuzda MSI MAG CH130 Repeltek Fabric koltuğu inceledik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.